Bu gördüğünüz sonsuz backrooms ve burada Tung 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 Sahur ve ekibi bizi kovalıyor. Önce kovalama serisini sevmişsiniz ve devamını istiyorsanız abone olun ve like atın. Evet, şu anda Backrooms'tayız arkadaşlar. Buraya en son yıllar önce gelmiştim ve burada o zamanlarda kendim beni kovalıyordu. Nasıl bir şey olduğunu merak ettiyseniz <laughs> bakabilirsiniz, çok enteresan. Sesler hafiften geliyor. Abi her şey olabilir şu an. Bura nere lan arkadaşlar? Backrooms'u geziyoruz şu an. Oh! Abi dur, nerede doğduk? Burası neresi lan? Hayırdır? Abi o neydi az önce lan? Düzgünce yürüyordum ve bir anda geldi. Abi silahımızı çekelim şimdi, ne olur ne olmaz. Her yerde olabilir. Bunlar bombardino krokodil la, ben bunu sevmiyorum. Bu şey arkadaşlar, bu sıkıntı. Bunun açıklaması çok sıkıntı da. Oğlum füze nerede? Gel lan. Al lan, bende de bombardino var lan. Abi biri daha mı var onun arkasında? Biri daha var arkasında. Gelme, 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 gelme. Önce labirentten kaçtık bunlardan, şimdi buradan kaçıyoruz. Abi hayır. Bombardino. Hayır. Aa! Lan farklı farklı karakter de var. Evet, önceki videodan fazla karakter var şimdi. Farklı farklı tüm karakterler gelmeye başladı. Abi evren genişliyor, herkes var. Oğlum füzem var lan benim, hatta dur. Coco Fanto. Abi bir yürüseydim ya, elefante. Gelin lan. Oğlum burası neresi lan? Buraya da gelemezler herhalde. Kostüm giydim. FNAF kostüm değil. FNAF maskesi geliyor. Gelin lan. Oo! Kapıyı kapat. Ka Lirili Larila mı? Bu kimdi? Bu, bu kimdi arkadaşlar? Bunun ismini yazar mısınız şu an dostum? İsmini unuttum senin bu arada. Beni bir yalnız bırakır mısın? Oğlum yaklaşma. Oğlum hiçbir şey olmuyor. Gaz atarım bak ya. Abi hiçbir şey olmadı. Aha. O. Jumpscare yedim az önce. Oğlum Gaster Blaster'ım var lan. Undertale Sans. Hadi neredesiniz? Hadi gösterin kendinizi. Öyle işte korkuyorlar arkadaşlar şu an. Fark ettiyseniz benden çok korkuyorlar ve bana saldırmıyorlar. Saldıramıyorlar. Çünkü elimde böyle bir silah. Ben yine niye kameramanım mesela? Skibidi kameraman. Bombardino crocodilo beni yalnız... Abi... Oğlum bir doğayım lan. Bombardino crocodilo. Aha şimdi şey oldum. Star Wars'taki adam oldum. Bir şey olursa burada kapıyı kapatacağım ve bunları engelleyeceğim arkadaşlar. Sonuçta kapıyı açamazlar değil mi? Nereden geliyorlar? Nereden geldiklerini öğrenmemiz lazım. Gelin lan hadi. Elimde bu arada manyak silah var, hani beni yenemezler de. Adamlar Backrooms'ta bile beş yüz seksen. Aha tung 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 sahur. Hadi gel, hadi gel. Ka- kapı kapan. İşte bu. E, abi şu an Payday'deki drill aleti geldi elime. Gel lan, gel lan buraya, gel lan. Gelin lan. Oğlum bu nasıl silah? Oh bomba silah. Oh. Oğlum bir nefes alsaydım lan, yenileri gelmiş Trippi Troppa. Gelin lan, gelin lan, gelin lan. Oğlum o ne? Kokonat adam. E, ben şöyle kaçarım ha. Bende şöyle bir güç var ama hayır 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 hayır. Oğlum bunlar sayıları artmış bak. Kapu kapu cappuccino assassino da gelmiş. Oğlum nükleer silah getirdim bak. Bak nükleer silah getirdim şu an, buna karşı duramazsınız sanırım yani. Elimde nükleer silah var. Oh! Evet, sanırım hiçbir şey olmadı abi. Ve beni onlar öldürmedi. Ben kendimi öldürdüm az önce. <laughs> Aha. Süper pom. Oğlum sen buraya nasıl girebiliyorsun? Sen buraya nasıl girebiliyorsun? Bırak peşimi. O, o buraya, oraya nasıl giriyor ya? Devasa bir silah var elimde ha. Adam olun. Tung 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 sahur. Gösterin lan ki. Oo merhaba. Backrooms'tan kaçmaya çalışın. Bak Backrooms'ta kendinizi sağ dayarsanız merhaba dostum. Ya Frigo Camelo sen nereden çıktın? Aa burada bir şey olmuş. Ya burada nükleer bomba patlattım en son. Puccino Assassino. Bir burada bir aa tralala tralala. Dostum bak aynı taraftayız, aynı taraftayız. Beni sal ya. Şuradan giderim. Şuradan giderim. Eee so hayır.
Boneka da gelmiş. İşler sıkıntı. Ben buraya bomba kuracağım abi. Kur. Ben buraya gelebileceklerini sanmıyorum arkadaşlar. O gaz maskesi falan da var. Açın lan kapıyı. Şimdi arkadaşlar şu geçidi kapatırsam gelemez mantıken ama adam az önce kapıdan geçti. Sen ne yapıyorsun? Nasıl geçiyorsun? Tamam, bende artık grappling hook var. Beni yakalayamazsınız ki. Beni yakalayamazsın ki. Ya bak gördün mü? Bende böyle bir silah var. Hop ama ama bu olmadı. Aa, kaçacağım ben buradan. Ne oluyor? Patla! Gelmeyin. Kendimi nasıl yaktım ben? Oğlum elime ne oldu? <laughs> Evet şu an bana öyle bir şeyler yaptılar ki şuna baksana. Silah mermisi yanında. Oğlum gelin lan, yangın söndürücüyle saldırıyorum lan. Trullelomero Chuchina. Bu adamları durdurmanın bir yolu yok. Biri şu ihtiyarı durdursun. Abi beni ya yalnız bırak artık. Ben şöyle kaçarım ki. Backrooms'tan kurtulmamız lazım arkadaşlar bu süreçte. Bak onu atlattık. Aa merhaba. Şimpanzini bananini. Bunu işte unutmamalıydım. Merhaba. Elimdeki abi elimdekini deniyordum. O ne ya? Üç kişi birden geliyorsunuz. Gel lan, gel lan, gel lan, gel. Bir de ben burada yanlışlıkla bir şey oluşturdum. Ses geliyor. O! Oğlum beni delirtmeyin lan. Bu Backrooms'tan kaçmam lazım. Kendini sağa dayarsan arkadaşlar Backrooms'ta doğru yolu elbet bulursun. Labirentlerde hep böyledir. Yani Minecraft'ta öyle işe yarıyordu. Şu an ben olduğum yerde dolanıyorum. Oğlum yine bak nükleer silah getirdim. Bana bulaşmayın. Bana bulaşmayın, nükleer silah getirdim. Al lan. Burada neler var? Gizemli şeyler var mı abi? O ne lan, bir şey açtım. O, oo bak burada kendimi korumaya alabiliyorum. Burada kendimi korumaya alırsam kimse gelemez mantık. Buraya gelemezler herhalde. Kendimi korumaya aldım sonuç itibariyle. Kapıya mı pusuyorsunuz lan? Oğlum nerede bunlar lan? Hiç, hiç kimse de yok burada. Arkadaşlar burada kendimi korumaya aldım. Bu ne ya? Hi hi. Hadi neredesiniz? İşte arkadaşlar işe yaradı hepsi. Onlar korkuyorlar benden şu an. O sırada şu Backrooms'tan kaçalım. Merhaba şimpanzini bananini. Wow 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 evet. Ama bro beni bir yalnız bırak, ben şu Backrooms'tan kaçacağım da çünkü. Abisinden kaçtık, kardeşi geldi. Tipe bak ya. Peşimdeler hala, peşimdeler, git. Bu ne oğlum? Abi doğru yoldan mı gidiyorum ben bu arada? Gelme artık, gelme. Biri şu ihtiyarı durdursun. Bana nini şimpanzini bananini, bura nere? Yeni bir yer buldum. Açın kapıyı. Oha! Abi uzaklaştım da nasıl bir yere geldik lan? Nereye düştüm lan ben? Ha vallahi farklı bir yerdeyiz ve burada uzaklar. Yani inşallah uzaklar. Oh nereye geldim? Neresi burası? Vallahi yeni yol. Buradan düşersem ölür müyüm? Bunu denemek istemiyorum. Buradan gitmeliyim bence yani. Ama buraya nasıl gel? Oğlum beni bir yalnız bırak. Oğlum sen buraya nasıl gel? Oğlum gelmeyin, atlarım lan. Vallahi oğlum atlamama bile izin vermedi. Kapo kapo cappuccino assassino neredesin lan? Lan ne diyorsunuz ya? Burada bir yerdeler. Aa geldim aynı yere. Bu sefer atlayacağım. Atlamalı mıyım? Buradan mı git? Bence atlamalıyım. Abi eşek gibi birikmişler oraya. Eşek nasıl birikiyor onu bilmiyorum ama. Gelmeyin lan. Bak yine gördüm birini. Arkada vallahi birini gördüm. Geliyor yine. Yine geliyor biri. Vallahi farklı bir yer. Aç camı aç. Farklı bir yere baksana. Geldiğim yere geri dönmüş. Şunlara bak. Oğlum hadi buraya da gelin. Hadi buraya da gelin. Allah Allah. Aralarından biri ananasi mananasi diyor. Bir anasına söylüyor birini de ben onu çözemedim biraz. Abi gerçekten şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Adamlar durmuyor. Ha bak burada biri ölmüş. Merhaba.
Merhaba. O. Oğlum buna dokununca benim canım gidiyor. O buraya nasıl geldik? Ben buraya gelmiş normal bir tesisatçıyım abi. Elimdeki de İngiliz anahtarım. O yüzden beni yalnız bırakın. İngiliz anahtarı mıydı bu, neydi? Yani lütfen beni bulmayın burada. Hayır sen sen orayı nereden bulabilirsin? Abi ben kapı kapıçı. Evet kapı kapı kapıçında kılıç varsa bende de var lan. Bende Star Wars kılıcı. Abi Trilogy. Ah. <laughs> Ya beni bir salın ya. Elefante kim ya? Elgante. Elgante gel buraya. Gel lan, gel lan. Mesela şöyle bir silah karşı nasıl gelebilirler değil mi? Nereden geliyor bunun? Oğlum bu elimdeki silah bak çok tehlikeli. Gelmeyin. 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 Aa, Titan T V'nin ışını. Titan kameramanın ışını. Vallahi o. Gel lan. Gel lan. Adama, adamın göbeğine işlemiyor ki yani. Ne yapacaksın ki? Aha, grappling hook. Buraya da gelmeyin yani. Buraya da gelmeyin. Aha. Buradan düşmem arkadaşlar herhalde. Buraya da gelebileceklerini sanmıyorum. Farklı boyuta gidiyoruz şu an. Evet, şu an ne oluyor abi? Ben farklı boyuta mı geliyorum? Lori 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 isimlere baksana abi mesela. Merhaba dostum. Adamla görüşmeli bayağı olmuştu. Sanırım peşimde, hepsi şu an peşimde sanırım. Sesler çok fazla olmaya başladı. Lütfen beni yalnız bırakın. Kaç tane tung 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 sahur var? Bırakın beni. Oğlum burada ne olmuş? Nükleer patlama. Oğlum gelmeyin lan. Arkadaşlar sekiz yüz doksan dört tane bum tung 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 A C P kırk dokuz lütfen yardım et bak. Sana ihtiyacım var dost. Oğlum sen bana dokunmaya mı geliyorsun? Kanka merhaba gel. Oğlum arkadaş olak diye çağırıyorum ben bu S C P'leri. Buraya gelemezler arkadaşlar. Bak şimdi şu kapıları kapatıyorum. Bunu kapattım. Bunu kapattım. Koruma altındayız. Bayağı koruma altındayım. Sonunda fark ettim. Oğlum e, önümü kapatıyorum. Nasıl geliyorsunuz? Ya gelme. <laughs> Oh dostum bir şey yapmadan yoluna gitti lan. Orada kaç tane tung tung sahur var? Ya sanırım bunu merak etmemeliydim ya. Gelmeyin ya. Oha ekmeği yolladım, gördünüz mü arkadaşlar? Bayağı parkur prosu olduğum için. Merhaba. Hop. Peşime hepsini taktım. Evet fanlarım arkadaşlar. Fanlarım geliyor. <laughs> Benim rüyalar. beş yüz tane tung tung sahur videosu çektikten sonra benim rüyalar. Gelmeyin abicim. Leave me alone. Bak burada nükleer patlamış yine. Nükleer bombası düşmüş buraya. Ben attım muhtemelen. Bak bence buna karşı gelemezsin. Saturno Saturno buraya gelmeyin. Bak buraya tuzak kuruyorum. Gelmeyin. Buraya, buraya oğlum adam koyduğum şeyi yıktı. Böyle bir şey olamaz. Ya Furili Furula senden nefret ediyorum dostum. Oğlum Lirili Larila da var. Merhaba. Ya gelme. Tamam Backrooms ele geçir. Doğu beni bana spam kill atıyorlar. Ben ne yapıyorsunuz şu an? Siz hepsini birikmişsiniz buraya. Oğlum bir de aynı yerde doğuyorum ben. Niye sadece burada doğuyorum? Oğlum arabadan ne istedin ya? Ben buradan gidiyorum. Ha, bu nasıl arabayla yakalayacaksınız ki beni? Nasıl arabayla yakalayacaksın ki? Yola bak. Benim burada işim bitmiştir arkadaşlar. Oh yeah. Araba süren kameraman. Yakalayamazlar ki. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Bas abi, bas abi, bas. Abi kaç. Oğlum bir hareket edeyim lan. Ben de buna binerim. Bu ne oğlum? Ve çok hızlı. Kapıları kapatalım. Buraları hep kapat. Şimdi nasıl? Bak artık ortadayım. Nasıl girdin içeri? Gelmeyin. Oğlum adam üstüme arabayı fırlattı. Şimpanzini bananini. Gelme. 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 Git. İşte tam kapatma sırası şu an. Kapat. Kapat. Oh kurtardım kendimi. Buraya da gelemez herhalde. Şu an içerisinde, mekanın içinde. Buraya gelemez bence. Kapının önünde bak, yemin edebilirim buna. O ne lan? Oo kameraya bak. Kameraya bak.
Oğlum. Oo! Bu işi çözmenin şeyini biliyorum ben artık. Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan.